Merhaba arkadaşlar, bugün Valorant'ta yeni bir bölümden
Ben bu seyircim var ya.
Ultim hazır.
karşınızdayım. Gayet iyi oynadım. Belamı çaldılar bir kere. Takımı ben taşıyorum. Saldırandayız. Lotus. RAZE aldım. İyi oynadım şu an.
Ciao.
Hadi.
A'da düşman görüldü.
Sage insan bir koruma ateşi atar ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son
Ölmedi ya.
Sage çok iyi oynuyorsun.
oyuncu.
Bunlar
Omun C'ye gidecek, ulti atacak,
Neyse arkadaşlar, çektiğim
Ulan
alacak, belki dönecek.
şeyleri görüyorsunuz. Bundan karşı olarak like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim.
sen ikinciyi de öldürdün valla.
Teşekkürler.
Ben ne yapabilirim yani?
Ayrıca 50 abone olmama az kaldı. 32 abone biliyorsunuz. 50 abone olduğumuzda yani bilmiyorum.
Omen oynamayı o kadar bilmiyorum ki.
Neyse. 50 abone olmama yardım ederek abone olursanız çok sevinirim.
Omun eli biraz sürdürsene ya. Çekirdek istiyorum.
Hadi video geçelim. Biraz fazla boş yaptım sanki.
Tamamsa kafa salla.
Kanka eğiliyor işte, tamam diyor. Yine bıçak atsana.
Bıçak
Bu adam da 3 kişiyi bıçaktan aldı geçen el ya.
Viper'a dikkat et.
Oğlum koşma koşma, ne yapıyorsun ya?
çözüyor çözüyor.
Çözüyor.
Gir kanka, çözdü çözdü. Ne yapıyorsun oğlum?
Ah be.
Ah be.
Abi bu nasıl bir ışınlanma?
Helal lan. Oğlum sıkıntı yok, bir şey olmaz ya, ne olacak?
Bir düşman kaldı.
Boya? Tamam. Yükler? Tamam. Fren?
Kanka sıkıntı yok da o nasıl bir ışınlanma?
Olmaz, yerimde duramam.
Adam nasıl ışınlandı.
Aga duvara çarptı ışınlanma.
Biri bunu alabilir mi?
Biri bunu alabilir mi?
Ay ya.
Abi
Aga hani Y ile başlayan bir kelime var ya.
50 dolarım
fakiriz ya, ben kill alamıyorum şu an.
Benim hiç param yok.
yok var mı?
Kill alsam alırdım.
Teşekkür.
Ben alacağım, bekleyin.
Eyvallah Omen.
Ne yapacağım? Kanka Omen zaten bıçak giriyorsun sen kanka, silah alma kendine.
Ama
Aynen Omen, sen direkt vandalını bana ver.
Ulti atacağım şimdi, bekleyin.
Dolduruyorum.
Biraz bekleyin.
Eğlenmeye hazır mıyız?
aga sen iki drone'unu kör ettin.
Çanta yolda.
Bir.
Omen da inatla benim körüme bakıyor ya. Ah.
Abi çalmayın çalmayın ya. Killimi almayın artık.
A'da düşman var.
Oha.
E tuşunu var ya.
<laughs> İç içe girdik adamla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga E tuşu çalışmadı ya. E tuşu çalışsa ben alırdım.
Omen bıçak isteriz.
Neyse.
Omen bıçak isteriz. Bıçak isteriz.
Of.
Bu maç çok güzel olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz son maçta
Hadi helal.
Bir düşman kaldı.
Of.
ya da bilmiyorsunuz bilmiyorum.
Mermi.
Omen Vandal'la oynayabiliyormuş.
İzlemediyseniz bilmiyorsunuzdur. Son maçta Demir 2'den Demir 1'e düşmüştüm.
<laughs>
Ondan sonra daha hiç maç atmadım. Yani rank up maçım bu.
Ben Omen'la oynayabilecek silah bıçak sanıyordum ama yanılmışım.
Alacağız biz bu maçı da. Demir 2'ye tekrar çıkıyoruz.
Ben de yani şaşırdım bir anda.
Hani.
Ne yapıyor?
Kanka düşman oradan geliyor değil mi?
Kör at çık.
Omen. Ultimi.
Çözecek bak birazdan. Ne yapıyorsun oğlum, öleceksin.
Bıçak bıçak.
Tek tabanca.
<laughs>
<laughs>
Bra.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Omen bu kaçıncı bıç oldu?
5 oldu galiba. Ben öyle saydım. 5 5 5 5.
3 ya da 4.
Kanka sen bıçaklar üzerine şey master mı yazdın?
Dolduruyorum.
Kanka sen şey
Ama bu karşıdaki adamlar da mal lan.
tırmanış girsene sen. Hani tırmanışta son el bıçak ya, sen son eli öttürürsün.
Gidelim.
Hepsinde bıçak değil, değişiyor.
İmparator.
O olsun yani, bana genellikle bıçak çıktı.
Bu tarafta solda.
Atmayın şunu. Atmayın.
Of of of, kasmaya bak. Bir tık fazla kasıyor benim.
Bir düşman kaldı.
Oynayamazsam da
Helalsin hemen.
Oğlum ne ara kill aldınız lan? Birazcık bize de salın.
Bomba!
Harbi oğlum ya, ben bela atacaktım.
Götünüzü kurtarayım mı?
Salmıyorsunuz ki atayım.
Ben kill alamadım. Düşün yani. O kadar da öldürdünüz.
Kanka senin alamaman normal.
Neden?
Jet'sin çok yavaş oynuyorsun.
Hızlı mı oynayayım? Ne yapayım? Adamları pushlayayım.
Evet. Jet'in amacı o değil mi?
Aga benim yerim.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
120.
Spike B'de düştü.
Dal oğlum, bıçla bile alırsınız ya.
Sakin ol canım.
Yani klasik bile aldırır da o size.
Herkesten kahraman ol.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Şu parayı ya harca ya bana.
Ben size şerif atayım.
Abi para bitti ya. Benim kill almam lazım. Omen da geçmiş beni zaten.
Bir şey isteyen var mı?
Olamaz böyle bir şey.
Fazladan kredim var.
<laughs> Ben birazdan nefes geçeceğim bekleyin. İki bela.
Fazla, fazla kredim var.
İki bela ikinize geçeceğim.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Eyvallah.
Allah şerife yetmedi şimdi de.
İste alayım.
Biri bunu alabilir.
Hasan alsana.
Teşekkürler.
Aldım ben.
Eyvallah.
Hadi girelim.
Yanlış hesaplama yapmışım. 300 300 para. Geçeyim hemen.
A'da düşman var. Çok net.
Çekilin götünüzü kurtarayım.
Bir bela salın, bela salın. Abi bela salın diyorum işte.
Çanta yolda.
Sage ne yapıyorsun?
Götünü kurtarmak için.
Yandan çıkarsa çok kötü olur.
Bomba!
Abi salın işte şu belayı ya.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Nereden geliyorlar oğlum?
Dolduruyorum.
B'deler mi?
Base.
Biri de kursa mı
Kaçtı
B'den B'den.
acaba?
bayağı.
Ha bendeymiş. Biri de kursa mı acaba? Benlikmiş. Kuruyorum, kurayım bari. Nerede öldü oğlum?
E, kur bari.
Spike yerinde.
Kuruyorum bari.
Ne yapalım?
Abi kill salın ya.
Helal lan.
Kill adam bulamıyorum ki öldüreyim.
Hep bıçak atmak istemiştim var ya. Ben de.
Adam beni bekledi.
Taraf değiştiriliyor.
Ulti açmıştım, önümde durdu, beni bekledi. <laughs> Vuramadı.
Bakın
Tamam abiniz Ghost'tan show yapsın mı
Mermisi bitti.
belli bir düzen oluştu mu?
şimdi?
Duvar elimde götünüzü kurtarayım mı?
Ağır küfür edeceğim.
Şerif Show iyi de. 5 mermi 5 kill.
Sage senden uzakta oynayacağım. Hiç defol git şuradan.
Katılıyorum. İşte bunun gibi toksikler yüzünden Valorant çok oynanmıyor.
Yok satması bile silah alacak parası var.
Yeterince çok oynanmıyor.
Ayıp et.
Girelim oğlum, girelim.
Çanta yolda.
Jet mesela o E'yi ne için attın kanka?
Aga bekle bir ses çık. Canım istedi kanka, sana mı soracağım? Yani bir sus da oyunu oyna, tamam mı?
Yok. Kill alamadım dedin ya oğlum.
Yani canım istediği için atıyorum. Benim main'im ne izliyor? Benim ismim sonunda ne izliyor?
Tamam.
Reis değil mi? Git de main'ini alacak.
Alo, ben öldüm mü?
Tamam tamam tamam, çok
Spike
Alo.
konuşuyorsun.
yerleştirildi.
Sus.
Alo.
Sus oğlum, ses kasamıyorum ya.
Alo.
Çok kasıyorsun belli ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adamın geldiğini konuşmaktan duyamıyorum ki.
Aa, ben ölmüşüm.
Oğlum o zaman sus. Bana laf atmayı bırak. Tamam mı? Anlıyor musun? Ya çok bafiro falan değilsin. 14 kilo.
Ne anlatıyorsun oğlum ya?
Bir şey yok ya. Tamam sen devam et diyorum yani.
Öyle bir konuşuyorsun ki hiçbir şey anlamıyorum dediklerinden.
Sağırsın o zaman.
Ya bunların hepsi toksik ya.
Şu 3 eli kazanak gidelim. 4 eli kazanak gidelim.
Yok. Çok sıkıyor ya. Çok kolay bunlar. Sage hayır. Duvar atma. Tam önüme atarsan var ya.
Bomba.
Yine C vardı da Sage kapattı.
Tamam. Yani ağlar.
Çanta yolda.
Hala buradalar.
Kova yok edildi.
Lan arkada varmış. Bizden zannettim onu.
Tamam kurtardım bu sefer.
Duvar.
Bu sefer götünü kurtardım ama
Of of ya.
Kanka C
kabul et.
C'deler.
atacaktım ben oraya ya. Ne yapıyorsun oğlum? Neyse. Ben A girer.
Perdeyle cam bas.
Çanta yolda.
Haha, yanlışlıkla birini öldürdüm.
Bir düşman kaldı.
Nerede oğlum bunlar? Hepsi başlamışlar mı?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Çift öldürdüm ya.
Eyvah.
O kadar vapurayım yani.
Of of. Batuhan Bafur'u izliyoruz ya şimdi. Bak ne yapacak.
Aa aslan.
Oğlum kaç kişi indirdiniz? 4 kişi vardı.
Ben iki indirdim.
Bomba dostum yolda.
Ben 2 indirdim.
Ya ben alacaktım onu. Vandal lazım.
Al istiyorsan değişelim.
Ben nasıl bir adamım hiç sevilmemişim.
Efendim Phoenix? Eyvallah. İstiyorsan kullanabilirdim. Benim için fark etmiyor.
Yok, fark etmez. Şerif de istiyor mu? Bundan var.
Yok sağ ol. Ben
Değişelim mi şerifleri?
eskiden çok
Tamam tamam pardon şerif alamıyormuşum tamam tamam. Tamam pardon.
eskiden Şerif'i çok severdim de şu anda pek değil.
Bak.
Eyvallah.
Tam ben C'ye tutarım, siz gidin diğer taraflara. Dikkat edin.
Kendinize iyi bakın.
B'de biri var.
Sage'in canı yok.
Dolduruyorum.
Helal.
Sage gitti oğlum.
Çanta yolda.
Sage kalmadı.
Hadi eyvallah.
Gel Sage.
Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda.
Gir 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 gir. Dedim mi?
Spike B'de düştü.
Aa, hepinizi birden kör ettim.
Seyitcan, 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 Seyitcan.
Hasan, Hasan, Hasan elindekini ben alacaktım yalnız
Nerede nerede?
Seyit.
ya.
C'den geliyor.
C'ye geliyor.
Çanta yolda.
Gelemedi.
Başlayabilir miyim?
Kork.
Ne?
Tertemiz.
Ben de almak istiyorum.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Gece pazarı bitti mi?
Bilmiyorum.
Ben gece bazasını 3 kere açtım.
Ne zaman bitiyor? Alo.
Oyuna hiç para yatırmadım.
Bilmiyorum ki ben de.
Hiç fikrim yok. O kadar takip etmiyorum ki.
Valla ben de hiç yapamadım.
Bitmediyse benimkinde yağmacı bıçak vardı. Daha almadım ama belki alırım.
Bitmemiştir büyük ihtimal herhalde.
Yakar!
Bitmediyse alırım yani.
Sage niye C geliyorsun Sage?
Çanta yolda.
Duvar
Spike A'da
A ya
atmayacağım merak
düştü.
da B yapsana.
Çanta yolda.
Evet, çok boş bir Q'ydu.
Toksik değilim.
Pusuyor mid Sage tarafında.
Gel C'ye. Tamam. Geri başladım. C kuruyor sanırım.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Neredeymiş? Hayır, Jet de bana yetişiyor.
Dolduruyorum.
Son sayı.
Bunu kazanırsak savaşı da kazanıyoruz. Ona göre.
Duvar kuracağım.
Hadi.
Ben Jet'le tartıştıktan sonra Jet bir rage attı.
Jet ne yap? Ben ne yap? Ha. Ha Fatih. Fatih. Biri 1 6 F4 atacaktı, ne oldu?
Ben değildim o.
Ben atacaktım da atarım ya bir bela. Atarım yani herhalde.
Şimdi atsana hadi. Şimdi at şimdi.
Tamam. Salın ama.
Çanta yolda.
Öldürürseniz alt F4 atmam.
Sage direkt C'yi kapattı.
Alt F4 at.
Tamam, bela yalan. Lan hayır ya.
Arkadan geldi ya pardon.
AFK zannettim.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Neyse, iyi oyundu. Tebrikler.
Bariyer.
Aga helal olsun iyi oynadın.
Öldüremedim. <laughs> Omen, bıçak Omen, Omen bıçak Omen. Bıçak bıçak bıçak. Bıçak gelin.
Dur, Omen ben atayım ben atayım ben atayım ben.
Dur kör edeceğim dur.
Gülme krizine girdim.
Ayakta kalan son oyun.
Ya Seyit helal olsun.
Kazandı.
Hadi daha yeni
Aga.
Elinize sağlık.
ısınıyordum.
Tamam. Neyse arkadaşlar, neler çektiğimi görüyorsunuz. Bunların karşılığı olarak like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. 50 aboneye dediğim gibi çok az kaldı. 50 abone olalım hızlıca. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.